Merhaba, hoş geldiniz. Öz Şifa Baharat ve Bitkisel Ürünlerin mağazasından Özgen ben. Ee, bugün size zayıflama ürünlerinden bahsetmiş olalım. Ee, çünkü iş yerimizden herkesin, bayan olsun erkek olsun, herkesin sık sık bu durumdan dolayı şikayetçi olduğu bir konudur, zayıflayamama. Bir de malum artık yaz dönemi geldiği için işte düğünler falan, işte düğüne hazırlanıyorum, işte gelinlik, damatlık neyse veyahut da işte düğüne gideceğim, zayıflamam gerekiyor diyen çok kişiyle karşılaşıyoruz. Şimdi zayıflama aslında hani ürünlere bahsetmeden önce ürünlerimizden şöyle bir şey söylemiş olayım. Ee, mesela şununla çok sık karşılaşıyoruz. İşte benim bir arkadaşım şunu kullandı, zayıfladı, ben de onu kullanayım. Bu çok yanlış bir şeydir. Niye? Çünkü şimdi o kullanan kişinin, örnek veriyorum, e, iştah kapatıcı e, özellikle bir ürün kullanması gerekirken e, iş yerimize gelen kişi, örnek olsun diye söylüyorum, yağ yakıcı bir şeye ihtiyacı vardır ama iştah kapatıcı kullandığında o arkadaşının kullanıp da zayıfladığı ürünle kendisi zayıflayamaz. Çünkü zayıflayamamanın dört ana nedeni vardır. Ee, işte ya iştah fazlalığıdır, ya yağ yakımı eksiktir vücutta, ya metabolizma çalışmıyordur ve bunların neticesi olarak da metabolizma yağ yakımı az olduğu için e, ödem fazlalığı vardır. Şimdi bu dört ana başlıktan zayıflayamamanın nedenlerini baz alırsak, o yüzden her ana başlığımız için ayrı bir ürün kullanılması gerekir. Ee, veya bu dördü beraber bir kişide varsa tabii ki onun için ürün var ama genelde karşılaştığımız ürün dediğim gibi ya iştah fazlalığı, ya yağ yakımı, ya ödem fazlalığı ya da metabolizma ağır çalıştığı için vücutta e, biriken ödemin atılamaması. E, bunun için de her ürün, e, her başlık için dediğim gibi ayrı ayrı ürünler vardır. Örnek veriyorum, yağ yakımında ne kullanılır? En, en çok, en çok kullanılan ürün. E, şimdi spor yapan arkadaşlarımız e, söylediğimi daha iyi anlayacaklardır. L-karnitin. L-karnitin vücutta vücudun ihtiyacı olan bir mineraldir. Vücut bunu kendi kendine üretemediği için L-karnitin takviyesi almamız gerekir. L-karnitinin gıda takviyeleri olduğu gibi işte bin ve bin iki yüz miligram dozlarında e, bu çay haline, bitki çayı haline de bulunmakta. Yani bitki çayın içerisine L-karnitin katılıyor yağ yakıcı çaylarda. E, yani diyet çaylarında. Şimdi L-karnitinin vücuttaki faydası nedir? Örnek e, spor yaparak, e, yürüyüş yaparak, diyet yaparak e, biraz böyle fazlalığımızı atabiliyoruz ama yağ yakımında maalesef hani ne kadar iyi spor yaparsak yapalım bir hoca eşliğinde, uzman eşliğinde veya işte ne kadar böyle yediğimizde içtiğimizde dikkat etsek dahi e, yağ yakım istediğimiz seviyeye gelmiyor. O da şundan kaynaklı. Şimdi vücutta e, kas ve deri arasında bir yağ kütlesi birikir. Zaten vücuda hantal ve şişman gösteren aslında buradaki yağ kütlesidir. Bu yağ kütlesinin yakımı için de L-karnitin olmazsa olmaz bir mineraldir. Bu yüzden L-karnitinden faydalanabiliriz. L-karnitin ve e, bahsettiğimiz bölgedeki yani deri ve kas arasındaki yağları yaktığı için bunun haricinde vücutta biriken yağları zaten çok rahat bir şekilde e, parçalayıp vücuttan atılımına yardımcı oluyor. Bunun harici herkesin bildiği yeşil çay. Ama yeşil çayı e, tamam hani doğal bitki çayı da çok içeyim değil. Yeşil çayı da maksimum günde iki kez içmemiz lazım. Bunu daha çok içeyim, daha çok zayıflayayım diye düşünürsek bu sefer vücutta bağırsaklarda su kaybına neden olacağı için aynı zamanda demir vitamini eksikliğine neden olacaktır. Bu yüzden maksimum iki fincan E, gün içerisinde hazırlanıp belli periyodik aralıklarla iki kez içilmesini tavsiye ediyoruz. E, yeşil çay demişken şunu da söyleyeyim. E, eminim işte diğer aktar arkadaşlar da bununla karşılaşıyorlardır. E, marketteki işte market tipi bilindik markaların yeşil çayıyla aktarlardaki yeşil çayın aynı olduğu zannediliyor. Değil. Marketlerdeki bilindik firmaların yeşil çayları Karadeniz bölgesinde yetişen siyah çayın yeşil halidir. Bu yeşil çay değildir. Yeşil çay Türkiye'de yetişmez. Yurt dışından, özellikle Asya Pasifik bölgesinden Türkiye'ye ithal olarak gelir. İşte Afganistan, Pakistan, Vietnam, Çin, Japonya bölgesinden Türkiye'ye gelen bir e, bitkidir. Ve e, Türkiye'de yetişmediği için zaten orijinalini Türkiye'de bulmak, yerli olarak yeşil çay bulmak imkansızdır. Buna dikkat etsinler. Çünkü hani dediğim gibi marketten bir çay aldığımızda yeşil çay diye alıyoruz ama o çay dediğim gibi orijinal bir yeşil çay değil. Türkiye'deki normal evlerde, ev, evimizde demlemiş olduğumuz siyah çayın yeşil halidir. Yeşil çay içmemiş oluyoruz aslında o çayları tüketerek.